Vatikan yeni bir skandalla sarsıldı. Katolik Kilisesi'nde yapılan reformlardan sorumlu bir komisyonun iki üyesi Vatikan'a ait gizli belgeleri medyaya sızdırdıkları gerekçesiyle gözaltına alındı. Bu kişilerden biri Ekonomik ve İdari Araştırmalar Komisyonu'nda görev yapan İspanyol rahip Lucio Angel Vallejo. Vallejo, Vatikan'ın ekonomik reformuna dair gizli belgeleri medyaya sızdırmakla suçlanıyor. Gözaltına alınan diğer isim de iletişim ve sosyal medya uzmanı İtalyan Francesca Chaouqui'ydi. Chaouqui, emniyetteki sorgusunun ardından serbest bırakıldı. Söz konusu olay 2012 yılındaki Vatileaks'ten sonra yaşanan en kötü skandal olarak nitelendiriliyor.
Et ego
Dönemin papası 16. Benedikt'in yardımcısı çok sayıda gizli yazışmayı basına sızdırmıştı.
me Deus adjuvet et hanc sancta Dei Evangelia qui manu mea tango.
Kamuoyunda köstebek davası olarak iz bırakan Vatileaks skandalı Katolik Kilisesi'ni sarsmıştı.